Bekle şimdi Derin hazırlansın. Pardon. Biraz sonra sen de. Duramıyorsun heyecandan yerinde, hiç kulaklıkla düşüyor. <laughs> Derin de hazırlanıyor. Selin, bakayım dişine. Gel yaklaş, dişine bakacağım, yaklaş. Getir bakayım dişini. Dur arkadaşlar, dişini bir takalım. Tak dişini annem. Öyle dur. Ha? Öyle dur. Kız niye yedin dişi?
Tamam.
<laughs> Derin hazır mısın Derin? <laughs> Zıpla. Zıplayamıyor. Basmıyor mu ayakları yere? Basıyor ama. Zıpla. Zıpla annem. Daha çok zıpla.